Evet arkadaşlar, bugün Engin kardeşimizin kümesini ziyarete geldik. Şöyle pazardan sonra çıktık, direkt kümese geldik. Engin kardeşimiz bize şey olursa kısmetse bir kuş atacak. Evet, şöyle oyun kuşu bakıyor. Engin kardeşimiz maşallah kümes cengaverlerle dolu. Evet. Evet Engin'im. Şöyle güneşi arkama alayım bir saniye. Bu yavru kızması mı?
Aynen abi ya.
Aha bir kuş geliyor Engin. Aha geldi geldi. Senin kuş mu? Bak burada lan, burada oynuyor.
Aynen. Gel sabun geldi işte.
Sabuni mi?
Aynen.
Ah, kaybolan kuşu geldi arkadaşım. Sal sal sal. Bak. Evet, ona da kuyruksuz.
Aynen abi. O dedim ya.
Evet, arkadaşımızın kaybolan bir kuşu. Kısmetse yanına bir tane kalktı. Yalnız Engin o güneşte yine oynuyor, yükseldi yine.
Ha yükselse gelir abi, o sıkıntı yok onda. Salonu buldurursa tamam. Bir şey kaldı işte. Şekerim kaldı.
Şekeri mi? Evet, arkadaşımızın kayıpları vardı. Bir tanesi kısmetse
Şekerim kaldı. Sabunu geldi.
kuyruksuz sabuni. Evet, kuyruğu yok. Ulan hayvan bayağı da alçakta oynuyordu ya. Göremedin mi güneşten sen?
Yok göremedim de. Dur bakalım abi kuş abi.
Neyse sal, sonra uçurursun. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, Engin'in o kırmızı neydi öyle alçakta taklattı? Bursa mı? Evet arkadaşlar. Yerde güzel yüksek hafif de rüzgar var ama. Maşallah maşallah. Allah, hepsi birbirinden makine. Hepsi birbirinden makine arkadaşlar. Biraz
Ha geldi.
geldi geldi, bakalım inecek, acıkmıştır o. Şuraya düştü bir tane Engin. Bir tane de şurada Arap var bak. Çok sıktı olan.
Geliyorum abi. Sıkıntı yok onlar.
Tamam şunlar bir insin de. Sabuni mi ne o?
Sabunu o sarı olan herhalde abi. Bu sabunu değil.
Şu kuyruksuz olan mı? Abi hepsi maşallah.
Dur bakalım sabunu gelecek.
O kuyruksuz değil mi?
Yok abi bu değil.
O
Kuyruksuz arkaya doğru gitti yine.
yapma be. O...
Ama gelir o saatten sonra. Buraya kadar gelmişse tamamdır.
Şu ne, beyaz mı bu? Şekeri mi?
Bu şeker sarı.
Sarı.
Evet. Hafif de rüzgar çıktı ama. Engin yine gitti o ya. Oğlum onun kanadı mı yok lan? Git yola düşecek, şu kanadı yok.
Hangisi abi?
Şu hayvanın kanadı eksik.
Taburcu mu? Daha yeni geliyor abi kanatlar işte.
Onu uçurma ya.
Hava da rüzgarlı ya.
İşte.
Ayağa kalktı mı tamam. Bitiyor.
Nereye gitti o? Onun kanatları yeni gelmişti. O şu arkalardan bir tane geliyor ama o mu?
Bu adamın uçurduğum kuş işte abi.
Galiba.
Şey. Duman kardeş.
Şu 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 gelen var bir tane bak.
Aynen o.
İyi kaptırdı geliyor. Çok pırıltı verme de bak atacaklar bir yerlere. Tamam tamam geliyor gelir.
Ama aşırı aşırı dediğin gibi abi.
Şu değil mi?
Aynen abi.
Maşallah. Neyse kaybolan bir kuşa da şahit olduk arkadaşlar Engin'in. Yalnız makina maşallah. Hadi oğlum hadi olacak o iş. Gel gel kapat kendini. Evet aferin. Aferin. Ay maşallah bu ne seri. Bu biraz e, sıktan yeni mi çıktı?
Abi arkadaşımız Okan'dan aldım ben bunu. O teki almıştı. Benden sonra işte sıka girdi. Uçurdum bugün.
Ha şu benim sabunlu yavrusu mu bu?
Evet abi.
Ha, e, bunun kardeşi ben de.
Doğrudur.
Ben de şu anda aynı bu durumda biliyor musun? <laughs> Ben de korkuyorum uçurmaya.
Bunun dört tane aldım şey pardon altı tane aldım ben bundan Okan'dan. Bir kısmet iki tane kaldı bana.
O valla bu evet arkadaşlar e, bunu bu da bizim, hayır kalkma.
Hayvan.
Abi bu var ya bir de bak minyon tipli aynı ha. Bendeki kardeşi de aynısı biliyor musun? Bendeki kardeşinin sadece göğsünde sarısı biraz daha çok bundan. Önünü göster. Bak buradan biraz daha sarıları çıkacak bunun.
Aynen.
Babasının çünkü burası sapsarı.
Hayvan resmen kurumuş abi.
Abi bu kuş var ya, bu kuşu özellikle babası annesi de mavi bunun muhtemelen. Mavi, ma maviyle vurmuştu.
Benim aynen.
Aynı aynı fizik ha. Evet şimdi neyse bir kuşu bulduk arkadaşlar.
Kaldı bir tane.
Daha doğrusu yani Okan'dan gelme babaları da benim eski kuşumdu arkadaş. Yani o, iyi oldu ya, sevindim bulunduğuna vallahi. Ama böyle havada pek salma ya.
Abi öyle
Ama o kuş, bu kuş kaybolmaz, şöyle kontrollü kuşlar bunlar.
İşte abi bu.
Yani öyle sersem kuş değil. Kaybolsun dört gün sonra bir hafta sonra çıkıp geliyorlar. Her kümese atmıyorlar kendini.
Sadece bir tane kuşumuz eksik.
Tamam o da gelir inşallah. Şekeri mi?
Aynen.
O ne? Yeni mi başlıyor?
Bu benim kendi dumanlımın yavruları. Maviden annesini kaybetti.
Aa,
Bu kaldı işte.
Babasına bak.
Ee, şey mi, babası da arka tepe mi?
Duman da arka tepe. Bunu da bilirsin abi. Eskiden ben orada çok uçuruyordum. Metreye kadar düşen tavuklar var ya.
Ha, o mu bu çatıdaki?
Aynen abi.
Babası bu mu dedi?
Aynen babası da bu işte abi.
Onun kanatta sıkıntı mı var?
Kanatta sıkıntı var ama bu kanattan yavru alabiliyorum bundan.
Tamam, erkek kuşun kanadı şey olsa da sıkıntı değil. Dişi de olursa sıkıntı oluyor.
Aynen abi.
Evet, o e, yeni genç kuş galiba uçan değil mi?
Evet abi daha genç.
Arkadaşlar şöyle Engin'in kuşları ve bakıcıları falan da var. Şöyle şartımızı alalım. Yer yüksek şöyle ama e, biraz tabi rüzgar için sıkıntılı yer arkadaşlar. E, biraz o konuda kuş kaybetme olayı oluyor.
Aynen abi.
Ey maşallah maşallah, dumanlıya bak. Hey yavrum, kaç metre gittin öyle? Kaç metre? Bunun kuyruğu bantlı mı? Engin, bunun kuyruğunu mu bantladın?
Abi kanat kuyruğunu bant, şey bantladım ki uçsun hayvan. Yoksa uçmuyor.
Evet. Evet arkadaşlar bak, bu da iyi bir fikir.
Uçuramıyorum.
Komple bantlamış. <laughs> İp gibi olmuş kuyruğu. Ama en azından hayvan dengeyi ha, dumanlı.
Bu da eke dumanı. İstanbul'da.
Ey maşallah maşallah. Vallahi
Ben oradan getirdiğimden beri o kuşları uçurmuyorum abi.
uzamayan kuş yok yani. Tamam tamam, çok verme Engin.
Abi zaten buradan uçurdum mu geçiyor. Bir kere uçurdum mu tamamdır bunları.
He?
Bir kere uçuruyorum abi.
Ya ama sen şimdi bunların hangisini kontrol edeceksin? Bunları bir kaldırdın mı bir pırıltıda yarısı zaten takladan inemiyor kuşlar.
Abi zaten nereye atarım?
Sen bunları bu şekilde değil de biraz tabii tekede nasıl yetişeceğim bu kadar kuşa?
Abi buradakilerin çoğu hepsi damızlı benim. Uçurduğum kuş yok burada.
Damızlık kuşlar. He. Yeni yeni o şey mi?
Yeni yeni o dumanlı uçuruyorum işte.
Sadece o dumanlı eke mi?
Aynen abi bir duman bir dişim uçuruyor.
Evet, o da maşallah.
Sabuni gerçekten damızlı uçuruyor şimdi.
Onu atma havaya, atma. Lan ne yapıyorsun oğlum, daha yeni indin. Okan mı kesti bunun kuyruğunu? Git.
Yok abi. Bu o kuşlar. Bu başka.
Ha, değil mi bu? Ha, ayağında bilezik var ya dedim. Bu, bu da mı dişi?
Birbirlerine benziyor. Bu da dişi abi. Bu olduğu yerde saydırıyor kendini.
Dur dur. Aman kalkmasın bu. Bu kalkarsa bu kesin düşer.
Bu şey uçan.
Ha, çok mu sıktı? Yalnız senin burası Kuzey Kutup gibi. <laughs> Açık.
Zaten puanı soran.
Aslında yavru falan sökmek için çok güzel yerde. Te burada tur atar hemen konar. Ama işte böyle sağlam kanı ağır basan kuş, sıktaki kuş için tehlikeli bölge.
Hadi sen de yaklaş iç.
Abi bir tane kuş uçuralım da o da olmadı.
Neyse olsun, bir şey olmaz ya. Kaçak kuş geldi. Bulduk ya. Hem de bilinen bir kuş yani. Ben başka zannediyordum ya.
Abi.
Sen var ya, o kuşun nefesi tamamlasın. O kuş mümkün değil şey olmaz. Onun babası beş saat uçup üç gün dışarıda kalmış kuş ya.
Abi güzel parayı aldım. <laughs> O yüzden yani diyorum yoksa.
Ya ama, ama yani ben sana söyleyeyim mi? Okan ona emek verdi. Ve
Abi Okan aldığı zaman tekne nerede?
anne babası, anne babası öyle şey kuş değil. Özellikle babası yani benim kuşlardan olduğu için ben çok iyi biliyorum. Ben onu bastıramadığım için zaten orada kaybetmeyelim diye damızlığa çektim.
Bak abi şu ilacı herkese tavsiye ederim. Çok iyi geliyor.
Ne için o mesela Engin?
Abi kırgınlıktır, kursak mantarıdır, hepsine çok iyi geliyor. Ben bundan kullanıyorum.
Ne bu tüp? Ne kadar bu tüp mesela?
Yani bu yüz, şey iki yüz yirmi lira abi.
iki yüz yirmi lira. Ne, sulara mı katıyor?
Aynen abi, sulara katıyorum. Şu an iki litreye dört kapak.
Ne kadar? iki litreye dört kapak. Yani arkadaşlar
Aynen abi. Benim kuşlarım hepsi rahatsızdır. Nerede söyleyecekti? Sipariş verdim.
vallahi bende hasta var biraz. Ben de alayım bundan bir tane ya. Şöyle iki litre büyük bidon kardeşim. Bak şöyle iki tane katıyor. Hani her şey mi diyorsun?
Her şeye çok iyi geliyor abi. Kurumadır, murumadır hepsini.
Ya önemli ya. Evet o e, arka tepe iyi uçuyor ama bir tane de duman var yanında. O da mesela iyi uçtu.
Evet abi, o da damızlığım olduğu için kalktı.
Var mı hiç yavru mavru?
Yavrum yok abi. Yavru almıyorum. Şu an yumurtaları atıyorum ben.
Ya şu anda zaten şu an yavru alacak bir durum yok. Şurada var yumurta, iki tane yumurtlamışlar ama.
Onlar da atacağım. Şuradan duman belki tanırsın.
Ana, onun ayağında benim markam var.
Hangisini abi?
O hangi dumanlı? Ayna kuyruk.
Çatıda uçurduğumuz ayna kuyruk vardı hani.
Ha o mu?
Bir tane arkadaşımız vardı hani, ortak vardı. Çok istiyordu hani. O kuş.
Ee, o şey mi? Ondan mı kanatlarını çekmişti?
Evet abi, buraya getirdim. Bütün kuşlar mecbur kanatlarını çektim. Riske atamadım yani. Neyse.
Şey, e, kulalardan sende burada şey yok mu?
Senden aldığım kulalar burada abi.
Hangisi nerede o kula? Dişisi burada mı? Ayağında yeşil boncuk olacak.
Erkeği burada abi. Erkeği var.
Dişisi? Abi dişi nerede? Dişi var ya, o dişi dişi olan şeyse o dişi olan bakayım da var. Evet arkadaşlar, bunu yavruyken yavruyken bunu ben sökmüştüm.
Uçuruyorum abi yani, uçuramıyorum.
İlk çatıyı hatırlar mısın? Çatıda bakıyordum ben.
Evet abi.
İlk orada başlamıştı ama çok da uçan bir kuştu ama.
Yani bu bizim bunun, bunun e, soyunda arka tepede var biliyor musun?
Yumurtlamadı abi şu anlık hala.
Valla bundan o biraz bu hayvanı çok sıktı arkadaş.
He.
Maşallah maşallah lan bu var ya. O yavru var ya, ona bak çalış işte. Bak o arka tepe var ya. Nefeslenmiş de.
Abi arka tepe zaten e, damızda yatıracağım da.
Bak kaç oldu? üç oldu atlıyor ve bayağı da hemen uzun çekip yükseliyor. Bak dalışa bak, dalışa dalışa bak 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 bak.
Ne kadar da çekecek bakalım.
Bak. Ha işte budur ya. Bunun üzerine çalış Engin. Bak kaç oldu? Aynı şekil yapıyor bak. Maşallah. Nazardan korusun Allah. Evet. Değişik bir dalış sistemi var yalnız ha. Vallahi değişik bir dalış sistemi var.
Nasıl abi?
Aynı düz kuşlar gibi iniş yapıyor. Olur olur.
Abi daha zamanı var onun abi ama ilk yavrusu diye anneyi kaçırdım diye şey etmiyorum.
Bu bak. Vallahi abi bu kuş bu kuş gerçekten ben bunu beğendim Engin.
Damızda atacağım onu da.
Bu kuşu kaybetme. Bu kuşun bir atlama şekli değişik. Gördünüz arkadaşlar, direkt balık gibi dalıyor. Ama e, kuyruk altı biraz gidiyor. Bir tane ayna kuyruk maviler vardı sen aldığın. On, duruyor mu o mavi?
Hangisi abi?
Bir tane ayna kuyruk mavi vardı yani. Benim ayağımda markam olan.
Abi bunları ben almadım.
Almadım onları.
Almadım. Ee, arkadaşla
Ya o maviyi bulsam ben alacağım onu ya.
arkadaşla anlaşamadık abi.
Anlaşamadım.
Evet, biraz güzel parayı
Neyse. Sağlık olsun. Ulan bitirdiler ya lan o kadar yemi. Şunlar şey mi? Biraz hafif. İyi iyi o kadar değil.
Şu anlık işte abi ilacımı verdiğimden beri kuşlar daha iyi olmaya başladı. Bak şu sarı var. Çok rahatsız olan.
Evet.
O ölümden döndü mesela.
Ya bu renk kuşlar da aslında. Ya bunları ayırmak lazım Engin aslında ya. Bak şu şekeri de iyiymiş.
İşte şu şekerinin eşini kaçırdım. Bu şekere gibi daha koyusunu kaçırdım.
Ee, o mu kayboldu? İnşallah gelir. Evet arkadaşlar. Ben Kuşçu Mehmet. Bugün Engin Tunç kardeşimizin kümesini ziyarete geldik. Sağ olsun bizim için kapısını açtı. Kuşlarını da şöyle gördük. Bir kaçağı geldi, kuş uçuracaktık. O yüzden onu indirmek için biraz seferber olduk. İnşallah başka zaman bir dahakine uçuracağız. Arkadaşımız da maşallah en kaliteli yemden kullanıyor. Yani
Abi kuş bakıyorsan şey diyecek.
aynen.
Verecek.
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeye devam edin. Bu tarz videolara çekmeye devam edeceğiz. Yaz, kış, yağmur, çamur demeden.
Devam.
Bu hastalık da böyle bir şey. Artık hastalık mı diyelim, sevgi mi diyelim. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanala abone olmayı da Unutmayın arkadaşlar.